O gün rüzgar, denizden gelen tuz kokusunu şehrin dar sokaklarına taşıyordu. Yağmurdan yeni çıkmış bir yaz akşamıydı. Ali, yıllar sonra memleketine dönüyordu. Emekli olmuş, büyük şehirdeki kalabalıktan kaçıp sessiz bir yere sığınmak istemişti. Eşi vefat edeli 3 yıl geçmişti. Çocukları kendi hayatında, torunlar uzakta. Yalnızlık artık alıştığı bir dost gibiydi. Köyün girişinde eski taş evleri görünce içi burkuldu. Bir zamanlar gençliğinin geçtiği, kahkahalarının yankılandığı sokaklar şimdi sessizdi. Köyün yukarısındaki ev hala duruyordu. Orada yaşayanın adını hemen hatırladı. Emine Hanım, merhum kardeşinin eşi, yani yengesi. Ali bahçenin kapısına geldiğinde içeriden bir ses duydu.
Kim o?
Benim, Ali. Hasan'ın kardeşi.
Kapı aralandı.
Karşısında yaşına rağmen dik duran, gözleri hala ışıl ışıl bir kadın vardı.
Ali?
Sen misin gerçekten? Dedi Emine Hanım. Kaç yıl oldu böyle karşılaşmayalı?
Ali başını eğdi, gülümsedi.
Çok oldu Emine abla. Hasan'ın ardından köy bana soğuk geldi. Ama şimdi geri dönmek istedim. Kadın kapıyı sonuna kadar açtı. O zaman hoş geldin. Bu ev artık senin de evin sayılır. Akşam yemeğini birlikte yediler. Kadının elleri hala ustaydı. Sofrada sade ama sevgiyle hazırlanmış yemekler vardı. Yalnız mı yaşıyorsun? Diye sordu Ali. Evet, dedi kadın.
Oğlanlar şehirde. And seninle sıkılırız, dediler.
Ben de onların keyfini bozmadım.
Ali başını salladı.
Çocuklar büyüyünce uzaklaşıyor. Ama sessizlik insana bazen iyi geliyor. Kadın gülümsedi. Sessizlik iyi ama çok olunca yüreği üşütüyor. O söz Ali'nin içine dokundu. Çünkü o da aynı soğuğu biliyordu. Sonraki günler aynı ritimle geçti.
Ali bahçedeki ağaçları budadı, kadının kiremitlerini düzeltti.
Emine Hanım çiçek ekti, turşu kurdu. Bir akşamüstü, kadın pencerenin önünde çay içerken sordu. Sen hiç düşünmez misin yeniden evlenmeyi?
Ali şaşırdı.
Bu yaştan sonra mı? Yaşın önemi yok. İnsan kalbi yorulmaz.
Ali gülümsedi.
Belki de ben unuttum sevmeyi. Belki de hatırlaman gerekiyor, dedi kadın sessizce. O an iki çift göz birbirine değdi ama ikisi de bir şey demedi.
Bir sabah Ali, kadının bahçede sandalyesinde otururken ellerini dizlerinin üstüne koymuş, uzaklara baktığını gördü. "İyi misin Emine abla?" "İyiyim evladım," dedi ama sesi kırılmıştı. "Sadece eski günleri hatırladım. Hasan gittiğinde bu bahçede solmuştu. Sen gelince yeniden yeşerdi."
Ali yaklaştı, kadının omzuna elini koydu.
"Bahçeyi sen uyutuyorsun. Ben sadece toprağı karıştırdım." Kadın gülümsedi ama gözleri nemlendi. "Belki de toprağı değil, kalbimi karıştırdın Ali." O gece rüzgar sert esti. Elektrikler kesildi, sadece mum ışığı vardı. İki insan bir odada oturuyordu.
Dışarıda yağmur, içeride sessizlik.
Kadın mumu düzeltirken elinin titrediğini fark etti. "Soğuk mu oldun?" dedi Ali. "Yok, sadece uzun zamandır biriyle aynı ışığı paylaşmadım."
Ali başını çevirdi, onu sessiz izledi.
"Işık paylaşınca güzelleşir," dedi. "Karanlık bile o zaman korkmaz insandan." Kadın bir an durdu, sonra usulca gülümsedi. "Sen konuşunca sanki evin duvarları bile ısınıyor." Ertesi gün Ali köy meydanına indi. Komşuların çoğu hala aynıydı ama bakışları meraklıydı. "Yengeyle mi yaşıyor bu?" diye fısıldayanlar oldu. Ali duymamazlıktan geldi. Akşam eve döndüğünde Emine Hanım fark etti. "İnsanlar konuşuyor, değil mi?" "Konuşsunlar," dedi Ali. "Biz günah değil, yalnızlığı paylaşıyoruz." Kadın derin bir nefes aldı. "Doğru diyorsun. Yalnızlık bazen kalbi karartır. Ama sen geldin, ben yeniden güldüm." Ali o anda fark etti. Bu kadın, sadece geçmişin bir parçası değil, geleceğin de ışığıydı. O akşam birlikte sahile indiler. Deniz sakin, gökyüzü pembeydi. Kadın ellerini cebine sokmuş, dalgaları izliyordu. "Hasan'la da buraya gelirdik," dedi. "Ama şimdi deniz başka görünüyor. Çünkü artık gözlerin hüzün değil, huzur görüyor," dedi Ali. Kadın başını çevirdi, hafifçe gülümsedi. "Huzur, evet. Belki bu yaşta aşk değil, huzur lazım insana." "Bazen ikisi aynı şeydir," dedi Ali. Kadın sessiz kaldı ama kalbi hafif hafif çarpmaya başladı. O gece Ali pencereden dışarı bakarken, rüzgar perdeyi hafifçe savurdu. Evin içi, yıllar sonra ilk kez yaşam kokuyordu. Kadın mutfağa geçti, çaydanlığı ocağa koydu. "Çay ister misin?"
Diye seslendi.
Ali döndü, gülümsedi.
Yalnız içmeyeceksen, evet. Kadın başını salladı, fincanları tepsiye koydu. İkisi de biliyordu. Artık bu evde iki kalp, aynı sessizliği paylaşıyordu. Ama henüz isim koymamışlardı. Henüz aşk dememişlerdi. Ama her bakışta, o kelime sessizce yankılanıyordu. Sabah denizin sesiyle uyandılar.
Dalgalar sahile hafifçe vuruyor, rüzgar evin perdelerini okşuyordu.
Emine Hanım kahvaltı masasını kurarken, Ali odanın kapısında belirdi. Mis gibi koktu, dedi gülümseyerek. Çay kokusu değil, mutluluk kokusu belki de, dedi kadın. Bir süre sessizce kahvaltı ettiler. Yalnızlık artık onlara ait bir ortaklık gibiydi. Her yudumda, her bakışta alışkanlık büyüyor, aralarındaki bağ sessiz ama güçlü bir hal alıyordu. Ali o gün evin çatısını tamir etmeye başladı. Emine Hanım pencereden izliyordu. Dikkat et Ali, kayarsan seni kim toplar buralardan? Diye seslendi. Sen toplarsın, başka kim olacak? Diye cevap verdi adam gülerek. Kadın istemsizce güldü. Uzun zamandır bu kadar içten bir kahkaha atmamıştı. O an fark etti. Bu ev artık sadece bir ev değil, içinde yeniden doğduğu bir yer olmuştu. Öğleye doğru yağmur bastırdı. Ali telaşla çatıdan indi, saçları ve elleri ıslanmıştı. Kadın hemen havlu getirdi.
Hasta olacağım, dedi.
Senin getirdiğin havluyla olursam razıyım, dedi adam. Kadın sustu ama o söz içini ısıttı. Uzun süredir kalbinde unuttuğu bir sıcaklık vardı. Ertesi gün köydeki komşular uğradı. İki yaşlı kadın fısıltıyla konuşuyordu. Ali Bey burada mı kalıyor hala? Evet, Emine'nin yanında. Yazık, kadıncağız ne derse desin, herkes yanlış anlıyor. Kapı kapandıktan sonra Ali fark etti kadının yüzündeki üzüntüyü. Boş ver, dedi. İnsanlar kendi hayatlarını konuşmazlar, başkalarınınkini süslerler. Ama ben alışamadım, dedi kadın. Yıllarca herkesin gözünde Hasan'ın karısıydım. Şimdi ne diyecekler bilmiyorum. Ali derin bir nefes aldı. Ben seni birinin karısı olarak değil, kendi ışığınla görüyorum, Emine. Kadın başını çevirdi, sessiz kaldı. Ama o cümle gün boyu zihninde yankılandı. Ben seni kendi ışığınla görüyorum. Akşam olduğunda hava açtı.
Evin arkasındaki bahçede oturdular.
Kadın ellerini kucağında birleştirmişti, sessizdi. Neden düşüncelisin? Dedi Ali. Bazen kalbim karışıyor. Neden?
Çünkü yıllarca biriyle yaşayıp sonra tek kalınca, kalbin yeniden atacağına inanmak zor oluyor.
Ali gülümsedi.
Kalp, bazen sadece doğru sesi bekler. Kadın başını eğdi, gözlerinden bir damla yaş süzüldü. Ben o sesi duymaktan korkuyorum, Ali. Korkma, dedi adam, çünkü o ses bizden konuşuyor. Kadın sessizce elini uzattı. Ali, onun ellerini tuttu. Yaşlı, yorgun ama sıcak. O an, ne konuşacak söz kaldı, ne de korku. Ertesi sabah köyde dedikodular artmıştı. Komşular, Emine Hanım Ali ile yaşıyor diye konuşuyordu. Kadın gün boyu sessizdi. Akşam olduğunda bahçede, sandalyede oturuyordu. Ali yanına geldi. Herkes konuşuyor, değil mi? Kadın başını salladı. Evet. Onların dili bizim sessizliğimizi kirletemez, dedi Ali. Biz kötü bir şey yapmadık. Biz sadece birbirimizin yarasını sardık. Kadın hafifçe gülümsedi. Belki de haklısın, Ali. Belki de değil, ama ben ilk kez huzurluyum. Kadın başını ona çevirdi. Huzur, evet, galiba bende. Ama seninle huzur bulduğumu söylesem ayıp olur mu? Ayıp mı olur? Dedi adam.
Huzur kiminle gelirse, o insana emanettir.
Kadın sustu, gözlerini kapadı.
Rüzgar saçlarını savurdu. O an kalbinde yıllardır unuttuğu bir his filizlendi.
O gece Ali, pencerenin kenarında oturuyordu. Kadın salondan geçti, ona bir battaniye getirdi.
Üşüyorsun.
Yok, dedi Ali. Ama sen getirince ısınıyorum. Kadın durdu, bir şey demeden battaniyeyi bıraktı. O an, ikisi de sessizce birbirine baktı. Hiçbir söz söylenmedi. Ama her şey söylenmişti. Sabah denizin üstünde ince bir sis vardı. Emine Hanım kahveyi hazırlarken aynadaki yansımasına baktı. Gözlerinde yaş değil, ışık vardı. Ali içeri girdi, her zamanki gibi gülümsedi. Ne güzel bakıyorsun bu sabah, dedi. Çünkü sonunda anladım, dedi kadın.
Ne?
İnsan bazen sevdiğini geç fark ediyor ama yine de geç değilmiş. Ali, onun sözlerine cevap vermedi. Sadece elini tuttu. O an dışarıda martılar çığlık attı, deniz kıyıya vurdu, evin içinde kalpler sustu. Ama o sessizlikte bir şey doğdu, adı aşk olmayan ama ondan daha derin bir şey. Birbirine tutunan iki yalnız ruhun huzuru. Yaz bitmiş, köyün yollarına ilk sarı yapraklar düşmeye başlamıştı. Deniz, sabahları daha sessizdi artık. Emine Hanım bahçedeki sandalyede oturuyor, elinde örgüsüyle dalgaları dinliyordu. Ali, evin önünde odun kırıyor, her vuruşta toprağa karışan yankıyı hissediyordu. Bir süredir köyde dedikodular iyice artmıştı.
Yengeyle kalıyor, yazık diyenler çoğalmış, kadınların bakışı daha uzun sürer olmuştu. Ama bu kez Emine Hanım aldırmıyordu. Çünkü artık kendi kalbinin ne dediğini biliyordu. O akşam güneş batarken Ali çay demledi. "Gel," dedi, "bugün denizi son kez bu kadar yakından izleyelim."
Kis bastırmadan.
Kadın örgüsünü bıraktı, başını salladı. "Hadi gidelim," dedi. "Belki deniz bize de bir sır söyler." Sahile vardıklarında hava sessizdi.
Uzakta martılar dönüyor, dalgalar kumlara usulca vuruyordu.
Ali, bir taşın üzerine oturdu, kadına da yer açtı. "Biliyor musun," dedi Ali, "bu köyde insanlar çok şey konuşur. Ama hiçbiri bizim kadar sessiz sevmeyi bilmez." Kadın gülümsedi.
Sessizce sevmek mi?
Evet. Kalbi yormadan, sözle değil bakışla. Emine Hanım derin bir nefes aldı. "Ben gençken aşkı hep fırtına sanırdım," dedi. "Gürültülü, heyecanlı, sarsan bir şey. Şimdi ne sanıyorsun?" Kadın gülümsedi. "Şimdi anlıyorum ki, gerçek sevgi sessizlikte saklıymış. Fırtına geçtikten sonra kalan huzurmuş asıl olan." Ali, onun ellerini tuttu. Eller yaşlıydı ama sıcak ve canlıydı. "Emine," dedi yavaşça, "bu yaşta yeniden hissetmek, korkutucu ama güzel." Kadın onun elini sıkıca tuttu. "Korkma," dedi. "Çünkü korkunun öbür ucunda artık yalnızlık yok." O gece köye dönerken rüzgar hafifti. Sokak lambalarının ışığında ikisinin gölgesi yan yana yürüyordu. Evlerinin önüne geldiklerinde Emine Hanım durdu. "Ali," dedi. "Bugün fark ettim. İnsanlar konuşmayı bırakınca, dünya daha güzel bir yer oluyor." "Biz de konuşmayalım o zaman," dedi adam gülümseyerek.
İçeri girdiler.
Kadın çayı koydu, Ali odun sobasını yaktı.
Alevler yükselirken ikisinin yüzü aydınlandı.
Kadın fincanları masaya koydu. "Yıllarca bu evde sadece duvarlara konuşmuştum," dedi. "Şimdi bir ses var. Artık o sesin içinde ben de varım," dedi Ali. Kadın başını eğdi, gözleri doldu ama gülümsemesi eksilmedi. "Sen gelince duvarlar bile nefes aldı." Ertesi sabah köyde bir sessizlik vardı. Komşular artık konuşmuyordu. Çünkü alışmışlardı. Artık o evde iki insanın birlikte yaşamasını ayıp değil, doğal buluyorlardı. Emine Hanım pencereden dışarı baktı, deniz uzakta mavi bir çizgi gibiydi.
Ali mutfakta kahve hazırlıyordu.
Kadın ona seslendi. "Kahveyi fazla kaynatma. Senin kahveni ben kaynatsam bile kokusu değişmez," diye karşılık verdi adam. Kadın güldü. "Şimdi anlıyorum Ali. Hayat, bazen ikinci kez başlamak için yaşatıyor insanı."
Ali masaya oturdu, gözleri doldu.
Ben de anladım.
Geç gelen huzur, en gerçek olanıdır. O gün öğleye doğru birlikte denize indiler.
Dalgalar kıyıya vuruyor, rüzgar saçlarını savuruyordu.
Kadın ellerini cebine soktu, gözleri uzaklara daldı. Hasan'ı affettim, dedi birden. Neden şimdi? Çünkü kalbimde yer açıldı. Artık geçmişi değil, bugünü taşıyorum.
Ali başını salladı.
O zaman ikimiz de geçmişi geride bırakıyoruz. Kadın gülümsedi. Evet Ali. Artık ben sadece Emine'yim.
Ali sessiz elini uzattı.
Kadın onun elini tuttu. Dalgalar ikisinin ayak ucuna kadar geldi, sonra geri çekildi. Gök maviye dönerken deniz hafifçe parladı. Ve o anda Emine düşündü. Yalnızlığın sonu bir sessizlikle değil, bir dokunuşla biter. Ali ise sessizce fısıldadı. Artık bu evde, bu köyde, bu hayatta, ikimiz varız. Kadın başını eğdi, gözlerini kapadı. Rüzgar yüzüne vurdu ama üşümedi. Çünkü artık yanında biri vardı.